Evet, burası Villa Kent, Menemen Villa Kent. Ee, şöyle Villa Kent'in ee, gördüğünüz gibi Villa Kent'in lağım giderini, lağım giderini şöyle bir hatla, şu şeyden bir hatla şöyle görüyorsunuz. Karşısı Villa Kent. Evet. Villa Kent'in lağımını olduğu gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU gördüğünüz gibi şöyle şuradan pis kanala vermekte. Görüyorsunuz bu pis kanal. Burası da tarım arazileri. Maalesef bu tarım arazilerinde ekilen, biçilen e, meyve, sebze, her türlü gıda maalesef şu gördüğünüz Villa Kent'ten akan şu lağım sularıyla, evet görüyorsunuz şöyle. Şu gördüğünüz şu anda burada kokudan durulacak gibi değil. Şöyle bir kanal açmış. Şuradan şu şekilde görüyorsunuz. Hattı komple oradan e, korege borularla getirip gördüğünüz gibi pis kanala vermiş. Bu pis kanal şöyle uzayıp gidiyor. Maalesef bu tarım arazileri de e, tarım arazilerin sulaması da maalesef gördüğünüz gibi şuradan da görüyorsunuz. Bu da ayrı bir e, hat. Karşı tarafta görüyorsunuz akıyor şöyle lağım. Yani lağım dediğimiz e, buraya evinizdeki bütün deterjan, temizlik malzemelerin giderleri hepsi maalesef şöyle görüyorsunuz. Burası da tarım arazileri Menemen Ovası'nın. Evet görüyorsunuz. E, Villa Kent'in, Villa Kent'in maalesef Villa Kent'in lağım giderini İzmir Büyükşehir Belediyesi e, tarım arazilerinin sulama kanallarına akıtmakta gördüğünüz gibi. Şöyle bu kanalda uzayıp gidiyor şu kamışlık gördüğünüz gibi. Şu şekilde uzayıp gidiyor. Buradan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'a seslenmek istiyoruz. Lütfen bunun hesabını vatandaşın yediği gıdaya kadar ve bu pis kanallar da körfeze akıyor, onu da belirteyim. Gıdaya kadar e, vatandaşa e, bunu reva görenlerden hesap sormasını rica ediyoruz. İyi günler.